yedinci Bölüm. Narcissus Humbaba karşısında kazandığı zaferin ardından ormanın derinliklerinde yürümeye devam ederken kendini bir tür huzurun içinde bulmuştu. Ancak bu huzur uzun sürmeyecek bir dinginlik gibi hissediliyordu. Sanki yaklaşmakta olan yeni bir tehlikenin habercisiydi. Yol boyunca kendine güveni artsa da bu yeni dünyada onu bekleyen şeylerin belirsizliği zihninde bir soru işareti olarak duruyordu. Bilge Seline'in sözlerini hatırlıyor, kendi içindeki düşmanlarıyla tekrar tekrar yüzleşmek zorunda kalacağını biliyordu. Bu yüzden tetikteydi. Yolculuğunun bir noktasında etrafındaki sis daha yoğun hale geldi ve Narcissus karşısına çıkan yeni bir yapının silüetini gördü. Bu devasa taşlardan oluşan karanlık bir mağara girişiydi. Mağaranın önünde durup etrafına bakındı. Bu bölge ormanın en karanlık ve en ürkütücü köşelerinden biriydi. Kalbinin hızla atmaya başladığını hissetti. Seline'den ayrılmış bu korkutucu yola tek başına devam etmek zorunda kalmıştı. Ancak içindeki sesi dinleyerek bu mağaraya girmesi gerektiğini biliyordu. Zira bu mağara onun korkularının en derininde saklanan sırlarla yüzleşmesi için bir fırsat sunuyordu. Mağaraya doğru ilerlerken içerideki hava giderek daha soğuk ve ağır bir hal alıyordu. Her adımda karanlık daha da yoğunlaşıyor, sanki mağaranın duvarları onu sessizce kucaklıyor, hatta içine çekmeye çalışıyordu. Ayak sesleri yavaşça kayboldu. Her adım onu sessizliğin derinliklerine daha da gömüyordu. Bu sessizlik bir yandan etrafını huzurla sarıyor fakat aynı zamanda görünmez bir tehdit gibi nefesini sıkıştırıyordu. Narcissus mağaranın karanlıklarında ilerlerken derinlerde bir yerde bir yankı duydu. Fısıltı gibi kısa ama hatıraları harekete geçirecek kadar da güçlüydü. Bir an durup bu soğuk derinliklerde her şeyden kopmuş halde bekledi. Etrafına bakındığında mağara boyunca birbirinden farklı dar girişler olduğunu fark etti. İlkine yaklaştı. Loş açıklık bir anısını canlandırırcasına bir ürperti gönderdi içine. İçinde beliren o eski his gençken herkesin içinde kendini yetersiz hissettiği o anıydı. İnsanların onun hayallerine gülerek uzaklaştığı, kendi iç sesinin bile ona karşı olduğu anlardan birine sürüklüyordu onu. Biraz daha ilerlediğinde başka bir giriş daha belirdi. Bu açıklık ürkütücü bir karanlığa açılıyordu. Bu sefer hissettiği, ailesinin ona yüklediği sınırları aşmaya çalışırken hissettiği o eski baskıydı. Sesleri neredeyse kulaklarında yankılanıyordu. Bu hayaller senin için değil, Ailesinin kaygılı, kısıtlayıcı sözlerini tekrar duyar gibi oldu. Kendi kararlarını vermeye çalıştığı her an bastırılan arzusu bu dar ve soğuk açıklıktan süzülüp gelmişti sanki. Adımları daha da yavaşladı. Derin bir nefes aldı ve bu sessiz mağarada yalnızca kendi yankısını duydu. Bu mağara dış dünyadan uzaklaşmış, kendi içine dönmüş haldeki korkularını saklayan, onu hep geri çeken gölgelerle doluydu. Narcissus bu derin karanlıkta kendi içindeki her şüpheyle, her korkuyla yüzleşmeye hazırdı. Her birini bilmeden kalbinde taşıdığı bu soğuk girişlerden geçerek aşacaktı. Bir süre sonra mağaranın derinlerinde parlayan bir ışık gördü. Bu ışık mağaranın içindeki tek aydınlık noktaydı ve ona güçlü bir şekilde çekiliyordu. Işığa doğru yaklaştıkça kalbindeki korkular daha da yoğunlaşmaya başladı. Çünkü ışığın çevresinde onun en derin korkularını ve hayal kırıklıklarını simgeleyen gölgeler belirmeye başlamıştı. Bunlar geçmişte yaşadığı başarısızlıklar, toplumun ona dayattığı sınırlar ve içsel özgüvensizliklerini temsil ediyordu. Narcissus mağaranın içinde çevresini saran gölgelerin ortasında sessizce kala kaldı. Gölgelerin karanlığı neredeyse hissedilebilecek bir soğuklukla üzerini kaplarken aniden eski fısıltılar zihninde yankılanmaya başladı. Bu fısıltılar ona hiç de yabancı değildi. Her biri geçmişten gelen ve yüreğine ince ince işleyen seslerdi. Çocukluk yıllarındaki o kırılgan anı hatırladı. Kalabalığın içinde hevesle bir şeyler anlatmaya çalışırken duyduğu özgüvensizliği. Fısıldayan gölgeler o günkü duyduğu alaycı bakışların yankısını taşıyordu. Bir adım daha atmak istedi ama ayakları sanki ağırlaştı. Etrafındaki gölgeler sanki onun etrafında dönen ince bir duman gibi daha da sıklaştı. Fısıltılar arasında babasının tanıdık sesi de vardı. Onun için neyin doğru olduğuna dair yargılar, cesaretini kıran, kendi iç sesini boğan o ağır öğütler. Bu sesler ona kendini tanımaya başladığı her an arkasında duran bir gölge gibi sessizce yaklaşırdı. Şimdi bu mağaranın içinde geçmişin yankıları olarak yeniden karşısındaydılar. Soğuk birer karanlık gibi çevresini kuşatmıştılar. Bir anda kendini geri çekilmek isterken buldu. Ama bir an duraksadı. Gözlerini açtı ve çevresini saran gölgelerin tam ortasında durup onlara baktı. Bu gölgelerin geçmişin yankılarının kendi yaralarından ibaret olduğunu fark etti. Yavaşça omuzlarını dikleştirip ileriye bir adım attı. Adımıyla birlikte gölgeler biraz daha geri çekildi ama hepsi kaybolmadı. Karanlığın içinde bir adım daha atarak ilerlerken gölgeler usulca dağılmaya başladı. Fakat bazıları ince bir sis gibi etrafında dolanarak ona eşlik etmeyi sürdürüyordu.
Birden mağaranın derinliklerinden devasa bir yaratığın hırlaması yankılandı. Bu ses Humbaba'dan bile daha korkutucu, daha ürkütücüydü. Narcissus sesin geldiği yöne baktığında gözleri alev gibi yanan ve vücudu duman gibi dalgalanan bir yaratığın ona doğru yaklaştığını fark etti. Bu yaratık tüm korkularının birleşimi gibiydi. Geçmişte duyduğu eleştiriler, kendi özgüvensizliği ve hayal kırıklıkları bu yaratıkta beden bulmuştu. Yaratık alaycı bir sesle konuşmaya başladı. Sen sadece bir gölgesin Narcissus. Hayallerin bu karanlıkta kaybolacak. Narcissus yaratığın sözlerine rağmen kararlılığını kaybetmemeye çalıştı. Bastonunu sıkarak ben kendime inanıyorum. Artık korkularımın beni yönlendirmesine izin vermeyeceğim diye bağırdı. Bu sözleri yaratığın gücünü zayıflatmaya başlamıştı. Ancak yaratık son bir hamleyle üzerine doğru saldırdı. Narcissus yaratığın gölgesinin onu sardığını hissettiğinde derin bir nefes aldı ve elindeki bilgelik bastonunu sıkıca kavradı. Baston yavaşça gözlerinin önünde dönüştü. Sert, ahşap bir kıvrım alarak uzadı, büküldü ve sonunda narin ama güçlü bir ok halini aldı. Narcissus bu değişime hayranlıkla bakarken içindeki tüm korkuların, şüphelerin ve geçmişin yankılarının bu oka akmasını sağladı. Elinde tuttuğu ok yalnızca bir silah değil, kendi ruhunun, inancının, kendine olan güveninin somutlaşmış haliydi artık. Aynı anda mağaranın duvarlarında yankılanan soğuk bir fısıltı duyuldu. Bu fısıltı geçmişin karanlıklarından gelen ve Narcissus'un hayallerini, arzularını sorgulayan o eski tanıdık seslerden biriydi. Sadece hayallerinle nasıl var olabilirsin? Sen kimsin? Diyordu. Karanlığın içinden süzülerek fısıltı kulaklarına doluyordu. Fakat Narcissus geri çekilmeye niyetli değildi. Elindeki oku derin bir kararlılıkla omuzlarına kadar çekti. Bu sırada göğsünde içsel bir güç dalgasının yükseldiğini, tüm korkularının artık bir engel değil, harekete geçiren bir kuvvet olduğunu hissetti. Bu kuvvet bir yaya dönüşmüştü. Ok yayda titrerken ona geçmişte hissettiği tüm kırılganlıkları ve yetersizlik duygularını, kendi korkularını ve toplumun yargılarını bir hedefe dönüştürmüş gibi göründü. Ben, dedi Narcissus kararlılıkla, kendi inancımla buradayım. Hayallerim bu dünyada kendime açtığım yoldur. Yayını geri çekip gölgelerin en yoğun olduğu noktaya nişan alırken içindeki tüm şüpheleri bir araya topladı. O an ok yalnızca bir silah değil, geçmişin ağırlığından sıyrılmak için elinde tuttuğu bir özgürlük anahtarıydı. Ve oku tüm gücüyle bıraktığında mağaranın içindeki karanlık gölgelere doğru hızla uçuşunu izledi.
Ok yaratığın içine işlemiş ve onu kalbinden vurmuştu. Karanlık bir çığlık mağaranın duvarlarında yankılanarak duvarlardan taşan yankılarla birlikte mağarayı sarstı. Gölgeler, fısıltılar, geçmişin ağırlığı. Hepsi bir anda yok oldu. Karanlık mağara bir an için aydınlanmış, ardından huzurlu bir sessizliğe bürünmüştü. Narcissus mağaranın içinde derin bir nefes alarak kendini yeniden buldu. Kendi korkularını, geçmişte kendine yüklediği tüm sınırlamaları birer birer yeniyordu. Ellerini ok ve yaydan arınmış bir halde hafifçe serbest bıraktı. Artık kendi içinde kazandığı zaferin getirdiği hafiflik de mağaranın içindeki sessizliğe gömüldü. Bu an onun için yalnızca bir zafer değil, derin bir dönüşüm anıydı. Mağaradan çıktığında dışarıdaki dünya sanki daha parlak, daha geniş ve umut dolu görünüyordu. İçinde geçmişin zincirlerinden kurtulmuş bir özgürlük duygusuyla doluydu. Yazmaya olan arzusu yeniden canlanmış, yolculuğunun önündeki engellerin bir kısmını aşmış olarak yeni bir güçle yoluna devam etti. Narcissus bu yolculuğuna emin adımlarla yürümeye devam ediyor. Sizler de bu yolculuğa eşlik etmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.